Herkese merhaba dostlar. 11 Temmuz Pazartesi yine bir Bursa programıyla bir aradayız. Bugün Bursa'da 8 koşuluk bir program var. İkinci koşuyla birlikte saat 3'te Yedili Plase start vermiş olacak. Üçüncü koşuyla birlikte saat 3.30'da da Altılı Ganyan start vermiş olacak. Ben yine dün pazar programını yükleyemedim. Çünkü bayram dolayısıyla ben de yükleyemedim. Çünkü yoğun işlerimizin olduğundan dolayı bayramlaşma ziyaretleri gerek bayramdan dolayı pazar gününe es geçtik. Yine bugünden sonra yine kaldığımız yerden yine size vakit ayırmaya devam edeceğim. Elimden geldiği kadar bu ay biraz sıkıntılı geçiyor. Çünkü gerek bayram olsun gerek işlerimizin yoğunluğundan dolayı elimden geldiği kadar yine size vakit ayırmaya çalışacağım. Yine normal şekilde analiz ve yorum yapmaya <clears throat> devam edeceğiz. Yine herkesin bayramını tekrar tekrar enişten dileklerimle kutlarım. Güzel bir bayram geçirmenizi tekrar temenni ederim. Arkadaşlar Bursa'da ikinci koşu saat 3'te start verecek. Yamak bir aprantilere ait de bir yarış izleyeceğiz. Şartlı 5 mücadele 3 yukarı İngilizler 2100 metre kumda da 6 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında 3 numaralı Karahisar normalde bu grubu çok kolay bir şekilde geçmesi lazım ama 118 günlük arası var safkanın. Aslında baktığım zaman 24.2 gibi mükemmel yakında bir düzlük sprinti vardı 3 numaralı Karahisar'dan. Bugün çok çok iyi koşu gelecektir ki normalde dediğim gibi bu grup geçmesi gerekir. Eğer iyi koşarsa, nefes yönünden etkilenmezse yedili plaseye bank olarak değerlendirilebilir ama ben yine 6 numaralı Kick Colin, yine Cemal Altun'la Caner Altun'la mükemmel bir koşu yapmıştı. Hatta 5 numaralı Atom Cemil'in arkasına ikinci girmişti. Ben bugün rövanşı alabileceği düşüncesi içindeyim. 3 numaralı Karahisar'dan eksik bir yarış gelmesi durumunda 6 numaralı King Colin burada Cemal Altun'la bu önemli tacı temsilcisi bu grubu geçebilir. Yine dikkat diyebileceğimiz safkanlardan bir tanesi. Üçüncü koşu aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç ayağını oluşturuyor. Handikap 15 bir mücadele var. 3 yaşlı İngilizler 1800 metre çimde de 12 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki 3 numaralı Magic Spear önemli bir Aykinet temsilcisi Caner Altun'la burada son ikinciliği tatminkar olan safkan normalde bu grubu geçmesi beklenir. Sanki safkan çok da uygun bir grup yakaladı. 3 numaralı Magic Spear, Melis Kurtelemi'nin sahip olduğu safkandan çok çok iyi koşu gelecektir ki aslında kazanması da normal sonuçtur. Ama ola ki kötü koşması halinde 5 numaralı Minteha önemli bir Kaneko temsilcisi, 24.8 gibi mükemmel yakında bir düz sprinti olan safkan Mertcan Çelik idaresinde muhakkak kuponlarda şans verelim. Yine Cemal Paso ile uygun bir grup yakalayan 6 numaralı Mitalmir. Önemli bir Torok temsilcisi anne kanatı Mountain Kate son ikinciliği tatminkardı. Yine muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır ve ben son olarak da 1 numaralı Mr. Ozi'nin de kuponlarda 3 numara Maggie Sıfır'ın eksik koşması halinde devreye girebilecek safkanlardır. Yani 3 numara Maggie Sıfır'ı ben gruptan kesinlikle biraz daha ayırdım. Ola ki yanına rakip arayacak arkadaşlara da 1, 5 ve 6 numaralı safkanlar yeterli gibi gözüküyor. Geldik altılı ganyanın ikinci ayağına. Handikap 14 mücadele var. 1300 metre çim 14 safkanında bir araya geleceği mücadele start verecek ki aslında hangi safkan gelirse gelsin benim için çok da fazla şaşırtıcı olmayacaktır. Buradan çok da güzel bir ganyan elde edebiliriz. Ve 3 numaralı Benzema. Bugün aslında sürekli ağır gruplarda koşuyor. Çok da uygun bir grup yakaladı. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gerekir. 3 numaralı Benzema. Tabi safkanın rakibi noktasında 5 numara Scarecrow Girl yine Ali Yıldız idaresinde muhakkak denenmeli. Son kum yarışını kazanan mükemmel bir dereceyle önemli bir liner temsilcisi 6 numaralı King Karel. Onur Öztürk idaresinde muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken bir diğer safkandır. Yine yerimiz varsa 8 numara Tekoit yine Erhan Aklu idaresinde gerek kum olsun gerek çim olsun bu önemli. Taliban temsilcisi her koştuğu yarış bir öncekine nazaran daha iyi, muhakkak yine kuponlarda şans verelim. Ağır kilosuna rağmen 1200'de 1300'de denemek isteyen arkadaşlarıma da 1 numaralı First Smile'i burada deneyebilirsiniz ağır kilosuna rağmen. Yani 3 numaralı Benzema'dan iyi bir koşu. Rakibi noktasında da 1, 5, 6 ve 8 numaralı safkanlarında muhakkak kuponlarda şans verilmesi gereken safkanlar olarak göze çarpıyor. Geldik altılı ganyanın 3. yana. Şartlı 4 mücadele döhöv dişileri as bir yarış 3 yaşlı Araplar 1300 metre kumda da 7 safkanın bir araya geleceği mücadele startı verecek. 2 numaralı Bediz'de Faust. Normalde bu grubu geçmesi beklenir. Safkan çıktı ilk çim yarışlarında mükemmel bir dereceyle kazanmıştı. Daha sonra son kum ikinciliği bile aslında bu grubu geçmesi yeterliydi. Küçük kuponlara da banko olarak denenebilir. 2 numaralı Bediz'de Faust bu grubu geçebilir. Dediğim gibi ilk günün bankosu olarak küçük kuponlara muhakkak yerini almalı. Ama geniş oynayacak arkadaşlara da önemli bir turbo temsilcisi 1 numaralı Ayşin Hanım Mahsun Demirbaş idaresinde rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmez. Yani 2 ve 1 numaralı safkanlar arasında geçmesini beklediğim bir müsabaka gibi gözüküyor.
Geldik Altılı Ganyan'ın 4. yana A3 mücadele Nilüfer Hatun koşusu, dişilere has bir yarış, 1500 metre kum, 10 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Kalite safkanlarında yine bir araya geldiği bir mücadele. 7 numaralı Mavi Deniz önemli bir Kaysber temsilcisi, son 5.liği bile aslında bu grubu geçmesi için yeterliydi ki çok ağır grupta 5. olmuştu Gökhan Kocakaya idaresinde. Bugün en şanslı safkandır 7 numaralı Mavi Deniz. Tabi safkan rakip noktasında Fatih Rüstem Bebek'le 5 numaralı Hayalet Şehir yine son üçüncülüğü tatminkardı. Yine 4 numaralı Gündüz Düşü Tolga Yıldız'la kumda mükemmel koşuyor. Çimde nasıl koşacak ben de çok merak ediyorum. 4 numaralı Gündüz Dişi'nde yine ihmal etmeyelim ve 10 numaralı Yeşil Elma Ercan Çankaya idaresinde rakiplerinin en ufak hatasını geri çevirmez. En şanslı safkan 7 numaralı Mavi Deniz dedik. Rakip noktasında 4, 5, 10 yerimiz varsa 6 numaralı Kızılca Pınar ama dediğim gibi 7 numaralı Mavi Deniz'den çok çok iyi koşu gelecektir. Geldik Altılı Ganyan'ın tabelayana. Maiden bir yarışı var. 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çimde de 7 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında bu grup için bir tane safkanın yeterli olabileceğini düşünüyorum ki o da Özcan Yıldırım'ın yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda 2 numaralı Dragon Wings önemli bir Torok temsilcisi, normalde bu grubu geçerek bence Maiden'a veda edeceği düşüncesi içindeyim. Aslında baktığım zaman çok da bir rakip göremedim. Handikap puanı yüksek 3 numaralı Jefe de Jeffs yine Ercan Çankaya ve 6 numaralı Zertas'ta Muhammed Mir Bilgin idaresinde değerlendirilebilir ama ben 2 numara Dragon Wings'in bu grupta söz sahibi olacağını, zaten 1200'ü 1.12 gibi bir mükemmel bir dereceyle koşan safkan en az 1 saniye gibi bir fark attı gözüküyor. 1 saniyede nereden baksanız 2-3 boyluk bir avantaj sahibi, tabi usta jockey ile de birleştiği zaman bence bu grubu geçecektir 2 numaralı Dragon Wings. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına, handikap 15 mücadele var. Döhöv 4 Karaplar 1500 metre çimde de 15 safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. 1 numaralı Galicia. Her zaman bu tarz grupları değerlendirebilen bir safkan Ali Yıldız'la bugün öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Rakibin noktasında son yarışı ölçü olmayan 2 numaralı Komşu Özcan'dan çok ters bir koşu gelebilir. Yine muhakkak değerlendirelim. Yine imkan ve bütçe dahilinde Nevzat Avcı ile önemli bir öz haber tavsiye 9 numaralı Tunca Soylu. Muhakkak kuponlarda şans verilmesi gerekir. Son iki yarıştır kazanan yine en az kendi kadar şanslı ekürüsüyle 6 numaralı Kondu Bey'inden de çok ters bir koşu gelecektir. Muhakkak kuponlarda şans verelim. Ben bu 3-4 safkanı biraz daha ön planda tutuyorum. Tuttuğunuz safkanlar varsa onları değerlendirebilirsiniz. Yani 1, 2, 6 ve 9 numaralı safkanlar biraz daha ön planda olacak bu keyifli koşuda.
Arkadaşlar, Bursa yorumlarımda bu kadar. Lütfen bir beğeniyi çok görmezseniz yorumlarıma beni de çok memnun etmiş olursunuz. Yine bir sonraki yarış günlerinde görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar, yine iyi bayramlar diliyorum.